Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir çizim videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz portrede taslak nasıl çizilir, onu anlatacağım. Her şeyi bakarak çizeceğiz. Farklı bir yöntem yok, sadece bakarak yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi iki tane çizim var önümde, iki tane portre çizimi. Soldakini çok beğendiniz, kanalımda mevcut. Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun güzel yorumlar aldım. O çizimi de izlemek isterseniz yukarı kısma koyarım ben. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi asıl çizimimize gelelim. Söylediğim gibi bugünkü konumuz taslak çizimi. Bu yüzden bitmiş halini şimdiden göstereyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik kaldıralım bunu. Çizimimize geçelim. Taslak çizimi genelde yarım saat sürüyor. 20 dakika yarım saat arası. Şimdi fotoğrafa bakacak olursak model bize tam karşıdan bakmıyor. Yani biraz zor bir açı. O yüzden ben ilk yuvarlak çizerek başlamıyorum. İlk olarak iki tane yatay çizgi çekiyorum. Bu üstteki yatay çizgi saçın başladığı kısım, alttaki ise çenenin bittiği kısma denk geliyor. Fakat bu çizgilere çok güvenmeyin. Bir tık uzamalar olabilir. Bunu çizdikten sonra dikey bir çizgi çekiyorum. Bu dikey çizgi ise burnumuzun olduğu kısım, yani yüzü tam ortadan ikiye bölüyoruz gibi düşünebilirsiniz. Söylediğim gibi bu çizgilere çok güvenmeyin. Bu çizgiler sadece işimizi kolaylaştıracak. Yani her insanın çenesi aynı değildir. Bu fotoğrafta da modelimiz güldüğü için çene biraz aşağı doğru uzayabilir. Şimdi çizimimize tekrar geçecek olursak bu ortadaki kısmı 3 eşit parçaya bölmemiz lazım. Böyle cetvel kullanmak yok. Her şeyi bakarak yapıyoruz. Evet, ben burada çizgileri belirledim. 3 eşit parçaya böldüm. Bunu 3 eşit parçaya böldükten sonra ise ilk burundan başlıyoruz. Bu arada bu yöntemi hiçbir kanalda bulamazsınız. Kendi geliştirdiğim bir yöntem. Bu yöntemde ilk burnu çiziyorduk, zaten söylemiştim. Fakat burnu çok iyi benzetmeniz lazım. Çünkü her şeyi buruna göre çizeceğiz. Yani burnu referans alacağız. Şimdi burnu bitirdikten sonra dikey çizgiler çekiyorum burnun bittiği kısımlardan, yani kenarlarından. Bu çizgiler hem gözü çizmemizde hem de kaşı çizmemizde yardımcı olacak. Bu çizgiler sayesinde kaşın yerlerini belirledim.
Fakat burada gördüğünüz gibi sağ kaş sol kaşa göre daha uzun. Çünkü model tam karşıdan bakmıyor. Sonuçta her şeyi bakarak yapıyoruz. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Burundaki dikey çizgiler sayesinde kaşlarımızı da çizmeye devam ediyoruz. Sol kaşı daha kısa yapıyorum. Kaşlar bitince de gözlere geçeceğiz. Bu arada videoyu biraz hızlandırıyorum, çok uzun olmasın diye. Kaşları bitirmeye çalışıyorum şu an. Sol kaş hafif yukarı, biraz daha yukarıda olması lazım. Onu düzeltiyorum. Şimdi gözlere geçiyoruz. Gözlerde size bu ok şeklinde mesafeleri gösteriyorum. Onları çok iyi ayarlamanız lazım. Siz de böyle ok şeklinde çizebilirsiniz. Şimdi bu burnun dikey bir çizgi çekmiştik burnun kenarından. O aynı zamanda gözün başlangıç noktasını ifade ediyor. Onun sayesinde gözü çiziyorum şu an. Söylediğim gibi ok şeklinde gösterdiğim mesafelere çok dikkat edin. Yoksa portreniz benzemeyebilir. İyi ayarlayın yani o mesafeleri. Bu gözü çizerken de aynı zamanda beyaz kısımlara da çok dikkat edin. Oradaki mesafeler de çok önemli. Ayrıca bir bilgi daha vereyim. İki göz arası bir göz mesafesine eşittir. Burada modelimiz tam karşıdan bakmıyor ama bu tam karşıdan bakan portre için geçerli. Şimdi sol göze geçiyorum. Sol göze de yine bir ok çizdim gördüğünüz gibi. O mesafeye çok dikkat edin. Evet, sol gözü de çiziyorum böylelikle. Sol göz sağ göze göre daha küçük, daha dar. Çünkü tam karşıdan bakmıyor bize model. Bu gözün üstündeki çizgiyi de çiziyorum. Gözden sonra da ağız kısmına geçeceğim. Gözün içindeki o beyaz kısma da ok koyuyorum şimdi. O mesafeye de çok dikkat edin. Orası da aşırı önemli. Şimdi ağız kısmına geçelim. Ağız kısmında da 3 tane mesafe belirliyorum. Bakın, evet buldum. Burada diyorum. Başlangıç kısmını burada diyorum. Sol ve sağ kısma da ok koyuyorum. Evet, tam olarak burada diyorum. Mesafemi belirliyorum. Her şeyi bakarak yapıyorum. Gördüğünüz gibi sola koyduğum ok sağa koyduğum oktan daha kısa. Yani bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Yoksa portreniz benzemez. Böyle gülen bir ağızda ise ilk olarak dişleri bir hayalden çizin. Yani bastırmadan. Sonra alt dudağa geçin.
Böyle daha kolay, daha basitçe çizebilirsiniz. Evet, ağız kısmını da hemen bir dakika sürmeden bitiriyorum. Taslak çizimi bu sonuçta. Yani ağız kısmını bir saatte çizersem o taslak anlamına gelmez. Neredeyse her şeyi buruna göre yaptık. Bu gösterdiğim yöntemde burun çok önemli. Şimdi ağız kısmı bittikten sonra ise çeneye geçeceğim. Çeneye geçerken de ağızdan yardım alarak mesafe belirleyeceğim. Evet, buradan bir mesafe belirledim. Çenem burada diyorum. Sol kısım, bakın ne kadar kısa bir ok çizdim. Oraya çok dikkat edin. Ben daha iyi görmeniz için böyle ok çiziyorum. Ağızdan referans alarak böylelikle çene kısmını çiziyorum. Şimdi sağ kısma geçince bakıyorum ki referans alacak bir şey yok neredeyse. Böyle durumlarda hafiften tonlama yapmanızı öneririm. Mesela burada bir yuvarlak çiziyorum. Sonra hafiften tonlama yapıyorum. Bu tonlama sayesinde o yeri de kolaylıkla çizeceğim. Burada ise kaştan yardım alarak bir mesafe belirledim. O mesafeyi koydum. Demek ki burada saçlarım var diyorum. Saç kısmı var diyorum. Sol kısımdan da başı çizmeye başlıyorum yavaştan. Gördüğünüz gibi çok özenmiyorum. Taslak bu yani. Taslakta çok özenmeyin fakat doğru çizin. Önemli olan doğru çizmeniz ve oran orantı çok iyi olması lazım. Mesela bakın burada toka gibi bir şey var. Çok özenmeden çiziyorum ama o tokayı çizerken mesela aşağıdaki kaştan yardım alarak çiziyorum. Bakın bu kaş nereye geliyor toka? Evet, burada bir yerde diyorum. Çok özenmeden çizin ama doğru ve oran orantılı olarak doğru çizin yani. Şimdi kulak kısmına geçiyorum. Kulağı çizerken de yine burundan yardım alarak çiziyorum. Burada sanki hafif kulak dışarıda kaldı gibi geldi. Onu düzeltmek istedim. Biraz daha içeride olacak, yani çok az daha.
Diğer yöntemleri kullanmanızı çok tavsiye etmiyorum. Mesela örnek verecek olursak böyle kağıdı küçük küçük karelere bölüp de çiziyorsunuz. O yöntemlerin hiçbir yararı olmaz. Yararı olmadığı gibi de sizi yavaşlatır. Benim tavsiyem bakarak çizmeniz. Pes etmeyin yani. Birincisi olmadı mı ikincisini çizin. Bir bakmışsınız ki çok ilerlemişsiniz. Yüz kısmı bitti sayılır. Alt kısımlara geçiyorum burada. Yine çok özenmeden çiziyorum. INSTAGRAM hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Ücretsiz çizimler yapıyorum. Aynı zamanda çekiliş de yapacağım. Takip ederseniz çok sevinirim. Burada artık son kontrolleri yapıyorum. Birazdan bitmiş haliyle, çizimin bitmiş haliyle karşılaştırma da yapacağım. Böyle son kontrolleri yapıyorum, son düzeltmeleri. Evet arkadaşlar, çizimin bitmiş haliyle de yan yana koymak istedim. Hatalarımız daha iyi gözüksün diye. Genel anlamda çok iyi bir taslak çizimi. Sadece şu sol kısımda biraz hata var gibi. Ama o da tonlama ile düzelir diye düşünüyorum. Ben her zaman bakarak çizmenizi tavsiye ederim. Diğer yöntemler sizi yavaşlatır. Bu tarz videoların daha da çok gelmesini istiyorsanız videoya like atmanız yeterli. Diğer Aycan Yanaç çizimimi de izlemeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Güzel bir taslak çizimi oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.